Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Kaan'la birlikte onun e, gece pazarına gelen Vandal'ı alıyoruz. İlk önce Kaan e, mağazayı aç. Görüyorsunuz mağaza böyle. Sırçı var. E, bir bunu alacağız. Şu gördüğünüz. Bir de gece pazarını aç. Bir de buradan da İyon Vandal'ı alacağız. Direkt al kanka. Şöyle. Kaplamaya kuşan. Geç mağazaya.
Tamam.
Al buradan da. Yetiyor mu? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yetiyor. Al bunu da kanka. Bunu da kuşan. Ve size de gösterelim. Öyle. Ee, onun da ilk şöyle fullleyelim. İyon'un amacı bu çünkü arkadaşlar. Of makina ya. Sonra arkadaşlar e, biliyorsun ki bunu
O rengini alalım ya. Biz belki onu da kullanırım sonradan.
bu güzel, bir de bu güzel. Benim en sevdiklerimden biri bu, bir de bu.
Ya falan Radiant puanı yetiyor yani. Aslında ikisini de alabiliriz.
Bence de ikisini de alalım ya.
yüz beş Radiant puanı vardı.
Evet.
Zaten Phantom'da gerekiyor muydu bir şey varsa?
Bak, bakarız ona da. Bir de bunu alalım.
Bir de bunu alalım.
Böyle biraz gözüksün. Evet, internet kötü arkadaşlar. Tamam, kaplamayı kullan.
Yeşili kullandım ben. Beyaz daha çok seviyorum. Neyse tamam, hadi devam devam.
Neyse onu ayarlarız.
Onu sonra ayarlarız.
Nerede?
Ma koleksiyon Phantom.
Koleksiyon.
Bunda bir şey gerektirmiyor.
Tamam, bunda bir şey yok. Ama bu da güzel ya. Neymiş? Tahilin eli Phantom. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ee, başka böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.